Burada bir tepe var. Burada tepeler var. Üç tane. Yani on altı buçuk on yedi civarına doğru gidiyor kardeşim. Şuraya da dikkat et. Yani çiz buradan dipleri yukarıya doğru. Bu zaten ortalamayla beraber gidiyor. <clears throat> Pardon. Kısa vade. Şuna da bakabilirsin. Şöyle çizebilirim. Burada bir tane fincan görebilirsin. Şu şekilde yarım daire. Bir de bunun ufak kulpu desen, hayalini biraz genişletirsen.
Zorlama olmaz mı hocam?
Şöyle bakalım. Hoppa diye. Bu fincanın şuradaki kalınlığı yukarıya doğru koydun mu muhtemelen on yedi buçuk civarındaki o tepeyi gösterecektir hedef olarak. Yani büyük ihtimalle. İşte şu hedefi burasıysa zaten orada da iki tane tepe var. Buradaki tepe nerede? on yedi yetmiş iki. Şurası gitmiş gelmiş on sekiz yirmi altı.